Teşekkür ediyoruz. Yüzümüz gülüyor gördüğünüz gibi. Öncelikle teknik kadroya ve futbolcularımıza yürekten teşekkürler. Onları alkışlıyoruz. Şehrimizin bugün Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız, oda başkanlarımız, başkanlarımız bizleri yalnız bırakmadılar tribünde. Taraftarlarımız tribündeydi. Gerçekten çok güzel bir destek vardı. Geçen haftaki güzel flash sezon açılışından sonra bugün ilk iç sahada yapacağımız maç da bizim için çok önemliydi. Allah'a şükür bu maçtan da hem güzel oyun hem güzel gollerle başarılı bir sonuçla çıktık. Mutluyuz şu anda. Taraftara mesajımız tabii ki var. Biz futbolun oyun olduğunu hiçbir zaman unutmadık. Unutmak da istemiyoruz. Bunu her demecimizde hatırlatmaya çalışıyoruz. Eğer oyun olarak görecek olursak futbolun güzelliklerini sahaya daha çok yansıtacağız. Bugün e, Konyaspor tribününde kısım kısım bölüm bölüm çok güzel ambiyanslar vardı. Küfür yoktu, kötü bir olay yoktu, nahoş bir olay yoktu. Dolayısıyla biz Konyaspor olarak ve Tümosan Konyaspor olarak lige renk vermek istiyoruz arkadaşlar. Lider olmak güzel bir duygu. Ancak daha sezonun çok başındayız. Buradaki liderlik tanımlaması ne kadar doğru olur bilmiyorum ama puan tablosunun e, baktığımız zaman evet ligin zirvesindeyiz ve lideriz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. E, ayaklarımızın yere basması lazım. Bütün maçlarımızı adım adım planlıyoruz. Geçen hafta da söylemiştik. Geçen haftaki galibiyetten sonra bu haftaki galibiyet bizim için daha önemliydi. İlk iç saha maçımız, taraftarlarımızla uzun bir aradan sonra buluştuk. Bizim için çok çok önemliydi. Ee, şöyle her şey güzel gidiyor.